Merhaba sevgili arkadaşlar. Değişik bir videoyla yine karşınızdayız. Bu videomuzda size değişik bir öneri sunacağız. Arkadaşlar, orman dairelerine arada bir uğramanızı tavsiye ediyoruz. İlçe tarım müdürlüklerine, il tarım müdürlüklerine veyahut da orman dairelerine, orman daire müdürlüklerine mutlaka uğrayın. Özellikle bahar döneminde uğradığınız takdirde sizlere çok güzel öneriler sunabilirler ve sizlere değişik fidanlar ikram edebilirler. Biz de yaşadığımız şehirde, Mersin'in Silifke ilçesinde yaşar ve ikamet ederiz. Silifke Orman Dairesi'ne geldik bugün ve baktık ki çokça fidan var. Özellikle ceviz fidanları ve taflan gibi, biberiye gibi daha değişik, kimisi peyzaj amaçlı, kimisi böyle meyve veren ağaçlardan oluşan değişik fidanlar var ve ücretsiz olarak istediğiniz kadar bu fidanları alabiliyorsunuz. Biz de böyle bahçemize çeşitli yerlerine dikmek maksadıyla değişik bitkilerden alacağız ve bahçemize götürüp dikeceğiz ve devletimize ve orman dairesi yetkililerine teşekkür edeceğiz. Siz de bulunduğunuz şehirde, ilçede mutlaka bir orman dairesi müdürlüğü vardır. Arada bir uğramanızı tavsiye ediyoruz. Çok güzel fidanlar getirilir ve ücretsiz olarak halka dağıtılır. Bizden size tavsiye. Burada ceviz fidanları var. Cevizin haricinde taflan isminde yine peyzaj amaçlı bitki var. Ve yine burada kırmızı yaprakları olan ağaç topu olarak da adlandırılan bir bitkimiz var yine bol miktarda getirilmiş. Bunlardan yine alacağız ve burada arkadaşlar biberiye var. Biberiye de yine son derece faydası saymakla bitmeyen çok önemli bitkilerden bir tanesidir. Ve yine bakınız burada da defne fidanları var. Defne fidanı alacağız. Ve burada fıstık çamları ve o karşıda da küçük servi tarzı fidanlar var. İşte bu fidanlar ücretsiz olarak gelmiş ve halkın hizmetine sunulmuş. Şimdi ikişer üçer tane alıp bahçemize götürüyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, orman dairesinden bir bitki sever geçti. Ne bulduysak dörder beşer tane arabamıza yükledik, getirdik. Hatta konu komşuya da dağıtmaya başladık. Komşularımıza da verdik birer ikişer tane. Şimdi bunları müsait olan yerlere dikeceğiz. Müsait yer yoksa dağa, kıra, bayıra, boş yerlere dikeceğiz. İlla ki bahçemizde yer olması şart değil. Önemli olan bahçemizde yerin olması değil, önemli olan dikecek bir yer bulmak. O yeri de illaki buluruz. Ve buradaki fidanların hemen hemen tamamını uygun yerlere dikeceğiz ve etrafın güzelleşmesine, tabiatın yeşermesine bir katkıda bulunacağız.